Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun aradan sonra herkese merhabalar. Bugün evet, şimdi anlatalım.
3 ay geçti Esra, 3 ay. Ya Esra pek çok kişi bak Esra bak, ben yorumları bazen kontrol ediyorum. Yani YouTube'u bıraktım falan sanıyorlar. Hayır arkadaşlar, 2 dakika TikTok'a döndüm. O yüzden uzun süre YouTube'da yok.
Bir de internet kablosu kopmuş, o yüzden.
Evet arkadaşlar. Şu anda abimin internetiyle yapıyoruz.
Bugün yanımızda, gelin buraya, Hüseyin,
Abi.
Bir çık. Poyraz 2 çık.
Poyraz,
Yavuz Selim 2 çık.
Yavuz çık. Başlayalım o zaman. Hadi gelin.
Hadi şişeye getirin.
Bugün yakar top oynuyoruz bu arada.
Ortadayız.
Küçükler ortada.
Tamam, çok bağırmayın. Bak bak, videoya ses yüksek giderse sıkıntı oluşuyor.
Hadi geçin.
Hadi. Başlayacağız. Arkadaşlar 2 dakika gel.
Evet, devam ediyoruz.
Ahmet gel. Ama ses bak, çok bağırma bak, video çekiyoruz.
Haç yüzümüz çok karardı. Tamam, hadi devam devam.
Biz ortadayız.
Başla.
Ayağını açtan geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar yakar top bizde böyle şişeyle. Esra biraz su doldurak ya, geçmiyor.
İşte böyle.
Atayım mı arkadaşlar?
Kendini koru.
Atıyorum.
Kayıttayız, kayıtta, kayıtta.
Kendini koruma yasak.
Esra ama çok yapamayız.
Biraz şuraya gidin, geri gidin.
Ya bak bağırmayın çok.
Ya bağırdım, geri gidin. Hadi şişeyle oynuyoruz arkadaşlar.
Bu sefer vurdum. Arkadaşlar.
Olmuyor.
Video size kötü gelebilir. Montaj yapacağız o yüzden. Görüntü montajı için bak abla bak tablete gelir. Abla. Çok sıkısın, çok sıkı.
Tablet nerede ki?
Abla. Tableti elini atmaya çalışıyor.
Can tuttu.
Poyraz gel. Hüseyin gelsin.
Hayır, Hüseyin zaten var at. Canı kurtar.
Bana ver. Ben can tuttum. Al. Mesela ben şey yapayım mı?
Ya arkadaşlar can tuttu.
Biraz daha su doldurayım mı?
Tablet nerede?
Ne oldu?
Devam. Başla.
Biraz daha su doldurayım mı?
Haydi devam.
Vuruldu.
Gelmedi.
Vuruldu koluna, omzuna.
Hep buradan geldi.
Tamam sen
Bu sefer vuruluyordu.
Yani.
Arkadaşlar.
Devam. Bravo.
Ama biraz çok yapamayız biliyorsun.
Ahmet işte arkada.
Esra bekle, gel süremize bakalım.
Ya bir şey olmaz, at.
Esra 20 dakika var. 20 dakika.
Bir dakika. Tamam iyi.
Aa yavaş Selim çek.
Canı var.
Aa, al kendini dolduracağız değil mi?
Hı hı.
Yani.
Yarısı.
Ne umut.
Yağmur yağıyor.
Can.
Domuram diyorlar bak.
Çık.
Kaç yaptım.
Koydum abini.
Ver.
Bana ya. Abi.
Arkadaşlar.
Bu bir daha koy. Arkadaşlar.
Arkadaşlar onlar haksızlık yapıyor ya. Ya.
Evet ya. Hile.
Geçin.
Vurduk abi. Çıksanıza. Vallahi biz de vurulduk mu çıkmayız ha. Yakar top şişeyle oynanır arkadaşlar. Bizde top yok. Biz de şişeyle yaptık. Sizde top yoktu.
Ya ama bunu ben hiç zevk almadım.
Siz de yapamadınız. Ha?
Ya biraz geri gitsenize.
Evet.
Vuramıyorum. Evet, öyle vurmak daha zor olur çünkü.
Esila, düşünsene bu video 250 like alıyormuş. Orada gidiyordu ayağımdan. Ah çık. Canın yok başka, çık.
Çık.
Vuruldu.
Canan yok. O kadar hızlı vurmayın. Biz sizi Siz vururken iyiydi.
Siz vurdunuz. Evet Esila. Siz vururken iyiydi abi. Vururuz.
Tamam başla. Ya. Bir sayıyoruz arkadaşlar. Bir.
Arkadaşlar 6'ya kadar.
Yerine düştü.
Poyraz'ın yaşı 6.
İki. Hadi.
Kaç çıkın?
İki. Üç.
Esila 6'yı bulduk.
Dört.
Poyraz sevinme.
Ya vuramıyorum.
Ben yarı sevinme.
Ya Ya at.
Vuruldu. Çek.
Hayır.
Arkadaşlar Ronaldo.
Hüseyin delirdin mi sen?
Çık. Sen çık.
Teyze herkes geliyor şişe tut.
Esilacığım bak şişe tehlikeli bak.
Ya onlar oynamasınlar.
Gözünüze bak. Onun için demiyorum bak. Gözünüze de gelebilir, size de gelebilir. Burnunuza gelebilir. Bak şişe sert vurduğunuz için ya topa benzemez ki ama.
Ya bir şey olmaz. Ya tutsun o zaman. Hadi geçin kenara. En son değil mi? Tamam geç.
Al.
Biraz kameraya gel.
Bak hızlan, bak yok çocuklar. Canımız yanar.
Ya biraz hızlı atın.
Aynen bu. Ama çok da hard. Bak bu hard.
Dede.
Ay elime geldi. Bana ne abi?
Ahmet benden.
Kendinizi saymıyordunuz.
Hüseyin.
Hayır abi. Oh hayır abi, bak siz birimizin kellesini yaracak.
Aa, gel gel. Hüseyin. Evet. Bu şişeyi bana ver. Gülle geliyor anne güzel padişah.
Gülleci mülayim.
Asıl sen gülleci var. Bravo.
Arkadaşlar biz kazanacağız.
Poyraz. Tam da emin değilim sanki.
Ya bak yine aynısını yaptı.
Git atsın işte.
Poyraz. Pes.
Benim tablet bakıyor.
İsra kaydı durdur, ben içeriden bir tane daha şişe alıyorum.
Hayır ben alıp gelirim.
Ha.
Poyraz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Umut Poyraz oynamıyor, o zaman üçlü oynayacağız. Geç karşı.
Tamam.
Ortaya geç. Vur Ahmet. Ama yesilirsen.
Ya biraz su doldur abi.
Ya hayır Umut iyi vur.
Ya Ahmet biraz geri git.
Git git git. Kırılmıyor.
Ha oradan at.
Biraz öne git. Ya orası çok uzak, yaklaş.
Yaklaş biraz.
Tamam. Ben geçiyorum ortaya.
Arkadaşlar devam. 20 dakika süremiz var. Bakalım kaçıncı dakikadayız. O 6 daha çok var. Yürek lazım. Ahmet at. Ahmet vur inlesin. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk. Bu biraz Yavuz Selim çıktı. Yani Ahmet geldi onların yerine.
Vallahi.
Anam! Omuz gidiyordu Fatih hala.
Ama Yusuf sen niye atıyorsun?
Aa!
Can ya yerden alsaydın bak. Bir can geldi bile ona.
Oo, ayak gidiyordu.
Bir can var. Evet hala canı var. Jumbilo. Haydi.
Ahmet.
Haydi Allah.
Ahmet ünlü olacak. Annene eve varınca de ki anne Umut bizi YouTube'a çıkardı de. <laughs> Aa!
Aa, yaptı yaptı.
Yattı. Daha bir canı daha var. 7. dakikadayız.
Ha sen de.
Tamam. Ha?
Sen de vurdun ya sen bence geç. Umut sen ortada Hiç kırıldı.
Çocuğun kafası çarptı. Aa!
Değdi mi?
Dedi. Kelleme.
Değdi ya. Hüseyin ya sen atma. Yukarı deyince can kazandırıyorsun.
Mesela bunun bir yeri açık bak su geldi kafama.
Bir şey olmaz tamam. Üzülme.
At.
Hadi. Nasıl? Ay sen hiç o zaman tek geçemezsin.
Bak şöyle atacaksın.
Biraz tehlikeli bence bu. Ya yukarıdan atsana. Hüseyin değil.
Hüseyin'le can tutmak çok kolay.
Ya koy. Ya yardım. Yardım. Çok kolay can can. Hüseyin teşekkürler. Ama Hüseyin atıyor.
Aa!
İki. Ya! Ben iteceğim. İki canım var.
Bitmez güzelim.
Sen sevinme. Kendi canımı düşeceğim.
Arkadaşlar 8. dakikadayız. Devam ki. Bir can.
Bir canım var. La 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 la.
Can tutmaya çalışıyor. Vurun.
Bak.
İki can.
Aa! Hayır. Bravo.
Bravo.
Çok kazandın. Yerden atsan. Ne oluyor kardeşim?
Ahmet vursana.
Abi nasıl vurayım ya?
Ya buraya nasıl attın? Ahmet.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bir şey olmaz tamam.
Çok seviyorum.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Az sonra oyun videosu gelecek, haberiniz olsun.
Tamam oradan al.
Tabanca kurup sıkacağız.
Onu istemiyorum.
Esila ile birlikte.
O zaman ben oynayayım. Hüseyin yapma.
Oh!
Ya çok basit tabii. Demedim.
Ahmet bak bunu böyle atacaksın.
Daha iki canım var. Sadece can kazanmasına öldürmeye yapmaya kadar. Bir kez yaptım. Delisin.
Aa, Ahmet.
Delisin.
Ahmet'in ayağı gitti.
İki canım var. Canlı canlı.
Arkadaşlar 10. dakika.
Samsung güneşi. Hayır bizi atmak yok. Balık yarı, bir dakika. Balık yarı canlı. Dalak yarı kanlı yenir. Oğlum.
Aa! Esila arkadaşlar, Esila'dan da bir sözü öğrenmiş olduk. Çok teşekkürler.
Balık yarı canlı yenir, dalağı da yarı kanlı yenir. Oh daha iki canım var. Bari Umut o kadar atmasan yakında kral sonra geleceğim.
Arkadaşlar bayağı bir sıkıntı. Ben konuşurken niye atıyorum?
Yapamadım ya. Atmak istiyoruz burada. Ha. Vallahi. Umut. Tam elimi atmayı başarabilirdim yani.
Ya top yok mu?
Yok.
Hasan abi çek canlı yayındayız.
Bir ada bak ada.
Anam.
Hüseyin iki atma hakkımız var anne. Sen daha daha iki canım var.
Arkadaşlar 11. dakika.
Ya Hüseyin atmak istiyor. Cumhuriyet. Çok basit. Tamam.
Arkadaşlar bundan sonra oyun videosu gelecek.
Artık. Ya Hüseyin.
Artık arkadaşlar gündemde video atmaya devam edeceğim.
Yapma Hüseyin tutuyor ya beni.
Tabi internet olursa. Akşam atarım arkadaşlar.
Umut. Hüseyin beni tutuyor vallahi.
Esra videoyu kapatmalıyız. Hasan abim gidiyor, internet gider.
Hakikaten. Önce yeter.
Hakikat bak gidiyor. Hatta bir şey almaya gidiyordur. Ha? Gel biz devam edelim.
Sorsana, sor sor sor. Çabuk sor, çabuk sor. Çabuk Hasan abiye sor. Koş. Buraya orada market falan mı var?
Arkadaşlar büyük bir işten de kurtulduk. Umarım bir şey almaya gidiyordur diyoruz. Videomuzu devam ediyoruz.
Yani.
Eğer olmazsa arkadaşlar akşam yüklerim ben videoyu. Arkadaşlar sizin de topunuz yoksa şişeyi alıp suyu doldurup atarsanız o zaten top gibi gidiyor.
Ya Hüseyin sen ne yapıyorsun? Hüseyin.
Aynen bu şekilde. Ama bunu da elinizle atıyorsunuz.
Anne.
Oo, 12. dakikadayız. Mesela bak bir tane sağlam vurayım mı?
Kaç dakika olmuş?
Tam bu.
Çok yakın. Bak o yağmurun gittiği kadar.
Pes. Umut. Vallahi Esiryan'ın yanına kadar atabildim.
12. dakika.
Maşallah. 3 can.
Bak ya tuttum mu?
Abi bu
Böyle atılmaz.
oyun benle başlayacak, ben de bilecek ya.
Esra hadi kaybettik.
Hı?
Kaybettik.
Ya hayır, git başımı. Yusuf. Biraz yerden biraz yukarıdan at.
Ya ne yapıyor?
Yusuf sen.
Ya işte yapma şöyle ya. Almıyorum ya.
Yusuf çok mu zor?
Yapma ya.
Başka birisine atacak.
Jita götür o topların olduğu yere ya.
Ben niye sessiz söylüyorum?
Geldik ben. Arkadaşlar devam.
Canım gitti sanki. Esirle ucu attım, boğazına attım vallahi. 5 canım var. Tamam.
Ahmet.
Gelsin. Kendi canım sensin 5 canım. Ama Yusuf neden istiyorsun? Ya ben oynamıyorum ya. Yusuf hep istiyor. Tamam istesin alırsın. At iste. Ama ya. Vallahi da atamıyor ya vallahi. 5, 5, 5. Biz kazanamıyoruz ki. Ya Esir ya ve canım. Yanlış yerden. 5 can. Esir ya.
Esra ben sıkıldım ya, kapatak mı?
Hayır.
14 dakika oldu ya lan.
Al, al. 4 can kaldı. Bir can kazanarken canı gitti.
Vurdun mu Esra'yı?
<laughs> Ben canı aldım.
Ahmet Esra'yı vurdun mu?
Can tutayım derken elimden kaçtı. Evet. Elinden düştü. Yani de canı ben yaptım. Ama
Ben Ahmet'i vuruyorum ya. Ahmet'te bir şey var.
sen beni vurmaya mı çalışıyorsun?
Ahmet seni izliyorum buradan. Al. Sağlam atma.
Mesela vurdu mu sana?
Hayır.
Biraz sonra bir dakika sonra
Esra 16. dakika geliyor. 15. dakikadayız. 16'da kapatırız, oyun videosunu geçeriz.
Yeter, yeter. Bitti.
Çocuklar durun. Arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.